Merhaba arkadaşlar, bugün C S kayıtlarından kliplerinden birini göstereceğim ama es düz eski kayıtlarda anasını sikeyim, ben oyun oynarken klip almadığım için sik gibi kalıyoruz böyle. Evet, buradan öncelikle buradan vuruş kesin. Adam burada geliyor, tık zaten verdi, aldım buradan entry'yi. Salak amına, nereye koşuyor? Sola baktım, infosu yok çünkü sadece City'nin infosu var. Ha, bir de orada var. Onu da kafadan tek atıyoruz. Burada bizimkiler salak salak şurada gördüğünüz gibi bu B koşuyor. Bunu da kafadan aldım. Biraz zor telo diyecek millet, gelecek zor telo falan diyecek ama ya yapacak daha iyi bir işimiz olmadığına göre. Sonuncu salağa da buradan biri vuruyor işte, şu altı numara vuracak. Ya da ben vurmayacağım yani, eminim. Yani yanlış hatırlamıyorsam aynen ben.